Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlere Fyodor Dostoyevski'ye ait bir eser olan İnsancıklar adlı kitabın özetini sunacağım. Kitap Dostoyevski'nin ilk kitabı olup tanınan bir yazar olmasını sağlamıştır. Fakirlik ve zenginlik kavramları dünya üzerinde hemen hemen her yerde var olan bir ayrımdır. İnsanlar paraya saygı duyar. Tıpkı inananların Tanrı'ya duydukları saygı ve sevgi gibi. Günümüz insanlarının para için yaptıkları göz önünde bulundurulduğu zaman parayı Tanrı gibi görerek ona itaat etmek istedikleri gözlemlenir. Yapılan bir araştırmada insanların para için sevdiklerine zarar verebilecekleri, hatta para için onları satabilecekleri bile gözlemlenmiştir. İnsanların çoğu kendileri için değil, başkaları için giyinir. Daireye gelen pasaklı bir köylü ile iyi giyimli bir çiftlik ağası aynı muameleyi görmez. Pasaklı köylüye bağırılır, çağrılır. Bugün git, yarın gel derler. Çiftlik ağası general gibidir. İtibar görür. İşleri tıkır tıkır yürür. General deyince aklıma geldi. Bir general kişiliğinden dolayı mı yoksa omzundaki yıldızlardan dolayı mı itibar görür? Petersburg şehrinin fakir mahallelerinden birinde oturan Makar Aleksevich ve Varvara Alekseyevna adlı iki karakterin arasında geçen kısa mesafeli mektuplarla pekişen bir ilişkinin hikayesi. Yan yana binalarda oturdukları halde mektuplarla iletişim kuruyorlar. Kitabı okumaya başlayınca aklınızdaki soru hep şu oluyor. Bunlar yan yana oturdukları halde niye buluşmuyorlar? Her ne kadar da Varvara Makar Aleksevich'e oraya gelmesini söylese de o ısrarla bu talebi geri çeviriyor. Çünkü korkuyor İnsanların ona karşı akıllarında oluşacak düşüncelerinden. Her ne kadar yanına gitmese de kızı seviyordu yaşlı adam. Kendini ona karşı sorumlu hissediyordu ekonomik ihtiyaçları konusunda. Onun da pek parası olduğu söylenemezdi. Bir devlet dairesinde ona gelen yazıları temize çekiyordu. Hayatını bununla geçirmeye çalışıyordu. Çok fakirdi. Ceketinin dirsek kısmı yırtık, düğmeleri ise berbat bir durumdaydı.
Varvara'nın durumu da pek iyi değildi. O da fakir, çelimsiz ve çok çabuk hastalanan birisiydi. Bir gün Varvara ev sahibiyle yaşadığı sorunlardan dolayı canının acıdığını söylüyordu. Oradan ayrılmak istediğini yazmıştı bir mektubunda. Bunun için de para gerekiyordu. Makar her yerde para aramaya başlamıştı. İş yerinden birinin önerdiği bir kişinin yanına gitti Makar. Adam çok zengindi. Adamın yanına gittiğinde hiç onunla ilgilenmedi. Etraftaki şeylerle uğraşmaya başladı. En sonunda adam, "Sana para vermeyi çok isterdim ama hiç param yok," dedi. Her seferinde bunu tekrarlayıp duruyordu. Makar eve gitti ve o gün yaşadıklarını, özellikle bu durumu Varvara'ya anlatmaya başladı bir mektubunda. Bir gün işteyken bir yazı geldi ve ondan o yazıyı temize çekmesi istenmişti. Makar hızlı bir şekilde yazıyı temize çıkarttıktan sonra teslim etti. Bir anda koridorda "Makar Alekseviç, Makar Alekseviç" diye korkutucu sesler gelmeye başladı. Makar korku içinde sanki orada değilmiş gibi sessizce bekledi. Sesler adım adım yavaş yavaş geliyordu. Birden kendine geldi ve birisi onu alarak ekselanslarının yanına götürdü. Etrafta bir sürü insan vardı. Yazıda bir hata yapmıştı anlaşılan. Bir gün Varvara Makar'a zengin bir adamla tanıştığını ve onunla birlikte gitmek istediğini söyledi. Bunu anlattığı mektubunu şu sözlerle bitirdi. Gözyaşlarımı içime attım. Beni boğuyorlar. Yüreğim parçalanıyor. Elveda. Ah Tanrım. Çok üzgünüm. Beni unutmayın. Zavallı Varenka'yı unutmayın. Adam başta olumlu baktı. Fakat biraz düşündükten sonra Varvara'nın hayatında ne kadar önemli bir yeri olduğunu anladı. Tek yaşam amacının o olduğunu anladı. Yazıları temize çekmesi, eşyalarını satması, yazı üslubunu geliştirmesi gibi her şeyi onun için yapıyormuş. Bunun farkına varınca onun gitmemesi için elinden geleni yaptı. Şu mektubu yazmıştı onun gitmemesi için. Varenka, sevgilim, canım. Bu sözlerle mektubuna başladı ve şöyle devam etti. Ah Tanrım, demek Bay Boykov ile bozkırlara gidiyorsunuz ve bir daha dönmeyeceksiniz. Sevgilim, bana yazmalısınız. Her şeyi yazıp anlatmalısınız. Gidince bana oradan yazmayı devam etmelisiniz. Aksi halde bu benim son mektubum olur.
Yo, bunun son mektubum olması imkansız. Olamaz. Yani birdenbire nasıl olur? Ben yazarım, siz de yazarsınız. Hem yine bir üslup da geliştiriyorum. Aman canım, ne üslubu? Ben ne yazdığımı bile bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Mektuplarımı tekrar okumuyorum ki. Üslubum falan da yok. Sadece yazmış olmak. Size yazmak için yazıyorum. Sevgilim, küçük güvercinim, Varenka.